Zaten yerleşme kepenkle çekmiyor. Bak kepenk çekmiyor.
Oradaki değil, bunun yanındaki.
Yok ama kepenk var, görüyorsun değil mi?
Evet evet, onlar gidenler kepenkleri kapatıp öyle gidiyor. Anahtar ne zaman alalım?
Güvenlik de olur ya. Sor bakalım iki dakika değil mi?
Hepinize selam tekrar. Arkadaşlar şu an Forum İstanbul'a geldim. Şu an Forum İstanbul'dayım. Ve Forum İstanbul'da etkinlik düzenleyeceğiz. Biliyorsunuz ki hafta içi boyunca.
Sıfırdan başladım. Sıfır. Hatta eksiden diyebilirim. Ben bu işin hani ben bu işin işçisi varken ismini ama şimdi oturuyorum bilgisayara her
Hepinize selamlar.
açıyorum. Artık fark ettiysem ne yapacağım, ne edeceğimi biliyorum, anladın mı?
Baba ne oldu bu ya?
Forum İstanbul buluşma arkadaşlar. Evet, sekiz on dört Nisan, yani pazartesiden bu, bu pazartesiden pazara kadar e, İstanbul'dayız. Forum İstanbul'dayız. Haberiniz olsun.
Biz bu işe yeni başladık, ürünlerimizi toplamışız.
Hepinizi bekliyoruz.
Bunu beni aradı. Bir tane orada bir şey var. Aynen kardeşim.
Metro çıkışında hemen.
Yapıyorum. Çok şükür yapmaya başladım.
Aynen, hemen metro çıkışındayız bu arada.
Ama dedi benim amcaoğlu var işte, o da bana bahsetti senden yapmak istiyorum falan.
Hemen şöyle kalp yapacağım size.
Vallahi dedim. Sıkıntı yok, yapsın. Ama hani şöyle bir muhabbet yapmak da kolay bir iş değil. Hani bunun belli çeşitli kuralları var.
Şu an Forum İstanbul'dayım.
Ben sana anlatayım dedim. Sen yaptığını
Abla bugün sen sipariş yap. Aa, teşekkür ederim siparişin için.
hesabını ben açarım.
Şu kahvesi içiyorum. Mado'dayım.
Açarım hesabını.
Sizi istemeden söyleyeyim. <laughs> Sizi istemeden söyleyeyim. Arkadaşlar saat kaçta? Etkinlik saatlerini hemen paylaşayım size. Etkinlik saatleri e, saat on ile akşam on arası. Saat sabah on ile akşam onda Forum İstanbul'dayız.
Ya ben aç ya ben de öğrendim artık ya. Zaten herif bana hesabını bir saçma şekilde verdi. Çoğu mesela Payoneer hesabını sadece formları dolduruyor. Orada şeyler satırlar ama nasıl dolduruyor? Herif bana öyle bir bıraktı ki hesabı. Ya hesabın Payoneer hesabını ben bağladım Amazon'a. Tamam mı? Ha. Amazon'a kendi hesabımı bu Türkiye'deki finans hesabını ben bağladım. Payoneer'deki şeyi ben bağladım. Çoğunu ben yaptım. Kendi işimi bilmiyorum.
Burası böyle katlanmıştı. Garip, garip duruyordu. Yarın, evet arkadaşlar etkinlik yarın. Bu arada beğenirseniz çok mutlu olurum.
Bahsettim kardeşim. Yapmıyorum.
Allah.
Arkadaşlar su böyle duruyor. Elimi şöyle bir yaptım, su döndü. Yani bunu dünyada becerebilen üç kişi varsa biri gerçekten benim. Ya bir insan bu kadar beceriksiz olabilir mi? Abla Beylikdüzü mü? İsta- Arkadaşlar Beylikdüzü, Be- Beylikdüzü Üsküdar alakası yok. Beylikdüzü Üsküdar'da değil. Hayır.
Bahset, konuşalım, ara hesabını ben açayım.
Forum İstanbul'da etkinlik. Forum İstanbul'da olacak.
Tamam diyor, bak benim daha
Nasıl gelinir bilmeyenler, Forum, Forum İstanbul'a nereden gelirim, nasıl gelirim bilmeyen varsa aranızda şey yapacağım zaten, video çekeceğim arkadaşlar. Nasıl gelinir, neyle gelinir diye videosunu paylaşacağım size.
Berat gel.
Ben size videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Nereden, nasıl, saat kaçta gelinir, kimle gelinir, nasıl gelinir, etkinlikte ne yapabilirsiniz, neler yaparsınız.
Fatih abi.
Arkadaşlar kaçıncı kat? Arkadaşlar e, şey kısmında arkada çok güzel. Bu arada ben buraya yıllardır gelmedim arkadaşlar. Şey kısmında burada e, kocaman böyle bir bahçe alanı var diyeyim. Bahçe alanı var. E, o şey A V M'nin bahçesinde burada bir de oturma alanları var, oturma terası var. Hem A V M bahçesi hem de A V M'nin oturma alanları var. Orada.
Gelseydi bana sorsaydı yani.
Oradayız.
Ha, ben anlatsaydım. Kolay değil yani. Tamam hepinize bakacağım edeceğim falan. Tamam. Eğitim almaya ben sana bahsederdim. İşin ne olduğundan falan. Bunlar dedim, bu adam madem çok zengin, bu işten çok para kazanıyorsa eğitim, eğitimin parasına ne kadar ihtiyacı olabilir ki bu işte?
Yemek ayarlayacaksın. Bir yana döneceksin. Ha?
Çünkü bu işte ufak tefek paralar
Abla kahve içip çok güzeldi. Tamam içeceğim, bekleyin.
Ama bazen böyle oluyor.
Arkadaşlar bana böyle edit medit mi yapacaksınız? Abuk sabuk editler yapmayın. Düzgün editler yapın.
Kalabalık oluyor ha bu işler.
Ya bu adam o zaman üç yüz dolar eğitim parası
Güvenlik ayırmamak zorunda sana söyleyeyim.
Çok güzelmiş.
eğitim almış.
Allah sana söyleyeyim.
Abi para eğitim
Umarım böyle abuk sabuk editler yapmazsınız. Umarım güzel editler yaparsınız.
daha mantıklı.
Güzel editler yapın. Abuk sabuk editler yapmayın lütfen. Yasmin de please. Selam Yasmin.
Çok yerden hesap açmış.
Rümeysa'ya kocaman selamlar. Rümeysa'ya selam olsun. Abla şevval misin? Buradan
Türkiye'de dondurmak çok daha
buradan Şevval'e kocaman selamlar. Ablam Bayram tam evet arkadaşlar bayram sabah ondan akşam ona kadar Forum İstanbul'da olacağız.
Yasin abi
Hepinizi Forum İstanbul'daki standımıza bekliyoruz. Sabah on, akşam on Forum İstanbul standındayım.
Yo, buradan üret. Bu cam şeyleri çene kasın onları var. Isırıyor çenen böyle çift sandalye aç. Onları yapıyor. Onlar pandemi zamanı para bayağı bir para. Abi bak asgari ücret iki bin lira olduğu zaman elli bin lira kâr ediyor. elli bin lira. Hani düşün, o paraya araba alabiliyor. İki tane Şahin alabiliyor.
Onlar da böyle şey ama ne oldu? Onlar da patladı. Geldikleri parayı kâr ettikleri parayı yediler. Şu an şu an yeni bir ürüne başladılar mesela şey ee, ama şey satılabilir, satılabilir.
Abi ben kalp, arkadaşlar bol bol kalp yapın. Daha kaç defa kalp yapacağım. Abla Berya, Berya selam. Abla Azerbaycan'ı seviyor musun? Evet, Azerbaycan'ı seviyorum tabii ki. Azerbaycan arkadaşlar bizim kardeş ülkemiz. Azerbaycan'ı çok ama çok seviyorum. Ve açıkçası gelmeyi çok istiyorum. İnşallah Azerbaycan'a yakında gelirim. Azerbaycan'ı çok ama çok seviyorum. Yani çok seviyorum. Azerbaycan kalp ben. Azerbaycan kalp ben. Azerbaycan'ı gerçekten çok seviyorum bu arada. Gerçekten çok seviyorum hem de.
Biraz
Bir de yap.
Onlar hareket etmeyecekler.
Yapmak da olmuyor.
yirmi dakika sonra
Yani bu işin elli altmış girip
Bu arada arkadaşlar yirmi dakika sonra galiba standımıza gidecekmişiz.
Öyle mi? Ha. Tamam. on beş dakika diyelim o zaman.
Orada standta minik birkaç eşyamızı koyacağız.
Haberleri var yani.
Bakalım hayırlısı, birkaç eşyayı koyacağız.
Ben şu aşağıya gideyim.
Birkaç eşya yerleşimi yapacağız.
Neresi?
Aşağı standlara gideyim.
Bakalım. Zaten hepsini video çekiyor olacağım arkadaşlar.
Yetişemezsin ki on beş dakika.
Her şeyi video alacağım. Her şeyi videoya koyacağım.
Zaten onda kapanıyor burası.
Her şeyi video paylaşacağım.
Ha oraya gidip hemen gidip bakayım yirmi dokuz yirmi göremiyorum.
Her şeyi video alacağım zaten. Ee, stand yerleşimi, stand kurulumu, standta neler olacak, neler yapılacak.
Evden bir şey getirmem gerekiyorsa onları getiririm, anladın mı?
Galatasaray maçı.
Bir tane çay götürür müsün o zaman?
Algorithm tabii seviyorum. Ee, arkadaşlar böyle şey, şeyi çok fazla soruyorsunuz. Doğal ofisi, arkadaşlar doğal ofisi var hala. Arkadaşlar doğal ofisi var ama doğal ofis videosunu arkadaşlar editlemek çok zor. Onu editlemesi zor yani, kolay değil. Onun editine devam edeceğim. Onun editleri yakında bitecek ve paylaşacak. Muhtemelen ama bayramdan sonra yapacağım. Çünkü bu bayramda bu stand içerikleri çok ağır ve baskın basacak. Bir stand içerikleri bitsin. Bir stand içeriklerini atayım. Bir de bu hafta Stray Kids koleksiyonu gelecek. Stray Kids koleksiyonu inşallah paylaşacağım. Bu hafta Stray Kids koleksiyonu yapmayı düşündüğüm için arkadaşlar ee, şey olmayacak yani. Stray Kids koleksiyonu paylaşmayı düşündüğüm için arkadaşlar ee, şu an aklımda full şeyler var yani. Bir stand içerikleri var. Standta harika içerikler çekmeyi planlıyorum. E, standta içerik çekeceğim bir. İkincisi şey içerik çekeceğim. Stand içeriği bir. İkincisi arkadaşlar şey içerik çekeceğim. Eee sekiz içerikleri çek çekeceğim. İnşallah bayramdan önce sekiz içerikler gelecek.
Engellere bak.
Ürünün çok güzel. Teşekkür ederim.
Arkadaki engellere bak. Önündeki engellere değil.
Bu tırnaklarımı çok seviyorsunuz. O yüzden gösteriyorum. Tırnaklarım uzun, farkındayım. Ama ben zaten uzun tırnak seviyorum arkadaşlar. Ben uzun tırnak istiyorum zaten. Uzun tırnaklarım olsun istiyorum zaten. Uzun tırnak seviyorum.
Ya benim zorla geldim.
Azerbaycan seni seviyor abla. Teşekkür ederim Azerbaycan. Ay Azerbaycan inşallah geleceğim ya. B T S evet arkadaşlar, bu arada aranızda bilmeyen varsa B T S benim ilk dinlediğim K-pop grubuydu. beşinci sınıfa giderken arkadaşım bana dinletmişti. beşinci sınıfta dinlemiştim B T S'i. E, ve Overdose şarkısını dinlemiştim. Overdose şarkısını çok sevmiştim. Hala da seviyorum. Bu arada ezbere de, bu, ezbere de biliyorum bu arada. Overdose şarkısını ezbere de biliyorum. Bakalım.
seksen
Aa, teşekkür ederim. Sabitledim. Teşekkürler, sabitledim.
Ha tamam. Ya onu bana sipariş etmeden bile basabilirsin. Aynen sipariş edin. Fatura bilgilerini sağlam yani şöyle
Abla kaplan gözü şu arkadaşlar kaplan gözü şuraya düşmemesi lazım. Kaplan gözü şuraya düşmemeli. Bu arada bu hafta bol bol canlı yayın gelecek, haberiniz olsun. Bol bol canlı açacağım. Çünkü buluşmalar olacağız. Bol bol canlı yayın açıyor olacağım. Bu yüzden kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çek ürünler için mutlaka kanal bildirimlerinizi açın derim. Şimdi ufaktan canlı yayınımı kapatacağım arkadaşlar. Kahvemi içeyim. O stand alanına geçecek miyiz, ne yapacağız onu da bilmiyorum. Bir onlara bakalım. Yerleşelim. Zaten bunların hepsini video doküman olarak yapılacağım. Yani hepsini e, videoya, short'a dönüştürüyor olacağım. Haberiniz olsun. Bu arada bu stand boyunca e, YouTube videosu gelsin mi? Bunu söylemek istiyorum. YouTube videosu gelsin mi? YouTube videosu bol bol gelecek diye düşünüyorum. Shorts bol bol gelecek ama e, YouTube videosu bol bol gelecek, haberiniz olsun. O zaman ufaktan canlı yayınımı kapatıyorum. Sizi çok çok seviyorum. Forum İstanbul'da görüşmek üzere. Forum İstanbul'da pazartesiden pazara kadar saat sabah on, akşam on buradayız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.